Arkadaşlar merhaba, Teker Üstü Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emre.
Bugünkü aracımız iki bin on iki model Passat B yedi kasa kodlu Comfortline donanım paketli aracımız. Hızlıca aracın iç detaylarından başlayalım. Şöyle kapı içlerine baktığımız zaman buralarda yumuşak malzeme kullanılmış. Dokusu çok güzel, kaliteli hissettiriyor. Altı tamamen deri kaplı. Bunun da dokusu çok güzel, hissiyatı. Dört camımız tam otomatik. Burada dikiz aynalarının ayarlamaları bulunuyor. Burada kapı içinde krom bir detayımız var. Bu fırçalanmış bir desene sahip. Bu da göze hoş geliyor. Şöyle baktığımızda burada bir far anahtarımız bulunuyor. Bu klasik sinyal kolumuz. Burada e, yağmur sensörü bulunan silecek kolumuz bulunuyor. Burada hız sabitleme, hız limitleme seçeneği olan kontrol panelimiz burada yer alıyor. Aracımız e, bu kasada Passat B yedilerde hepsinde olduğu gibi Trendline, Comfortline, Highline fark etmez. E, analog bir gösterge ekranına sahip. Full paketini dahi alsanız bu araçlarda zaten analog göstergeyle alıyorsunuz. E, direksiyonumuz tamamen deri kaplı. Direksiyonun çok güzel bir yapısı var ve direksiyon yumuşak. Hani şehir içinde kontrolü, e, hakimiyet hissiyatı gayet güzel. Şöyle geldiğimizde buralarda kullanılan malzeme kalitesi, şöyle videoda belli oluyordur. Hani gerçekten inanılmaz kaliteli. Buraları gerçekten çok yumuşak yapmışlar. Aynı şekilde buralara doğru da bu devam ediyor. Şu bölmeler sert. Şöyle sesinden de anlaşılır.
Burada e, yine o fırçalanmış kapı içindeki krom detay boydan boya devam ediyor. Ortasında Passat B yedilerde ilk defa e, sunulan, daha sonrasında B sekizlerde devam eden analog bir saatimiz bulunuyor. Bu gece de aydınlatmaları yandığı zaman aracın içine güzel bir hava katıyor. Burada bir ekranımız mevcut. Bu ekran çok işlevsel, e, hani çok fonksiyonlu bir ekran değil arkadaşlar. Ama baktığınız zaman aracın genel olarak sade bir yapısı var. Ekranı da sade. Bu da gayet güzel bir hava katıyor aracın içine. Şöyle aracın çalışmasını göstereyim hemen sizlere. Anahtarımız bu şekilde. Anahtarı bu bölmeye takıyoruz. Bir kez basıyoruz. Bekledikten sonra şöyle bastığımız zaman aracımız çalışmış oluyor. Burada dijital klimamız mevcut. Bunun kontrol paneli yer alıyor. Şurası bütün gözüküyor. Burada şuraya biraz basılı tuttuğumuz zaman içeride ufak bir göz ve çakmaklık bulunan bir alan mevcut. Şöyle kapattığınız zaman göze daha hoş geliyor açıkçası. Burada altı ileri manuel şanzımanımız var. Burada elektronik el frenimiz, arkasında auto hold tuşumuz, E S P açıp kapama butonumuz, yanında start stop açıp kapama tuşumuz ve park sensörlerini açma kapama tuşlarımız yer alıyor. Ee, şu bölgelerin kalitesine baktığımız zaman yine aynı şekilde buralar sert. Buralarda herhangi bir yumuşak malzeme kullanılmamış. Burada sürgülü bir gözümüz var. Şöyle açalım. Bardak ayarlamalarını böyle yapabiliyorsunuz. Şu tuşa bastığınız zaman bardağınıza göre şekil alıyor. Derinliği yeterli seviyede, hani ufak tefek şeylerinizi koyabilirsiniz. Bu bölgede e, ileri geri hareket etmeyen, sadece aşağı ve yukarı hareket ettirebileceğiniz bir kol dayanağımız var. Ve içi yeterli derinliğe sahip arkadaşlar. İçeri yani bayağı bir e, ıvır zıvır eşyanızı doldurabileceğiniz şekilde yapılmış. Aracın üst tarafına baktığımız zaman ışıklı, böyle sürgülü bir şekilde güneşliğimiz bulunuyor. Burada bir güneş gözlüğü, herhangi bir şey koymak için bir kabımız var. Şöyle bastığımız zaman açıp kapanıyor. Burada aracın iç ışıklarını kontrol ettiğimiz alan mevcut. Aracın kapı içlerinde e, tamamen halı kaplı. Yani bu da oraya tabii bir eşya, bir herhangi bir şey koyduğumuz zaman ses yapmamasını sağlıyor. Güzel düşünülmüş. Aracın içinde genel olarak sade bir havası var. Benim hoşuma giden bir tasarımı var aracın.
Arkadaşlar arka tarafını, arka yaşam alanına bakacak olursak burada bir büyükçe bir şaft tüneli var araçta. Daha sonra kapılara da bakarsak şurada bir deri hissiyatı veren yumuşak bir plastik var. Buralar da aynı şekilde yumuşak plastik. Buralar halı kaplı. Yani kumaş kaplı halıdan ziyade, yanlış söyledim. Aynı şekilde burası da halı kaplı. Yani bu bayağı bir premium hissettiriyor. Şuralar sert plastik. Ee, kafa mesafesine de bakacak olursak dört parmak mesafede bir baş mesafesi bulunuyor. Sürüşe geçelim.
Şöyle Passat B yediler hakkında biraz genel bilgi verecek olursak.
Bu araç iki bin on yılında üretimi başladı. iki bin on dört yılına kadar sürdü. iki bin on dördün yirmi dört aralığında Passat B sekizin satışı başladı. Bu araç iki bin on yılında başlasa da ülkemizde satışı iki bin on bir yılında başladı. Bu kasa kodlu Passat'ları bir dört T S I, bir altı T D I ve iki sıfır T D I şeklinde satın alabiliyordunuz motor seçenekleriyle. Ee, bir dört T S I motorlarda yüz yirmi iki beygir, yüz elli beygir ve yüz altmış beygir olmak üzere üç motor seçeneği sunuluyordu. Şu anda kullanmış olduğumuz araç bir dört T S I, e, yüz yirmi iki beygir, iki yüz Newton metre tork gücünde, sıfırdan yüze hızlanması on nokta üç saniye, maksimum hızı da fabrika verilerine göre iki yüz beş kilometre olarak belirlenmiş. E, bu araçlarda en çok tutulan bir dört T S I motor seçeneğinde yüz yirmi iki beygir olanlar. Zaten hani ilan sayılarına falan da baktığınız zaman bu kendini belli ediyor. yüz ellilikler iki bin on dört yılında satışa sunuldu. Çift silindir kapama teknolojisiyle bu, e, ciddi oranda yakıt tasarrufu sağlayan bir motor seçeneğiydi. Yani yüz altmışlıkları çok tutulmuyor arkadaşlar. yüz altmışlıklar hakkında birazcık araştırma yaparsanız eğer, e, piston kırma, çokça bu şekilde şikayetler var. Ha, o yüzden ben satın alacak olsam tabii ki daha performanslı, daha güzel bir sürüş hissiyatı veriyordur ancak hani, e, bu tarz bir riske gireceğimi düşünmüyorum. En sorunsuz, en yaygın olan motor bir dört T S I yüz yirmi ikilik. E, bir dört T S I'de, bir altı T D I'de manuel ve yedi ileri otomatik D S G şanzıman şeklinde aracı satın alabiliyorsunuz. iki sıfır T D I ise, iki sıfır T D I'lerde ise sadece araç otomatik vites seçeneğiyle sunuluyor. Araç hakkında, e, motor, kasa hakkında genel olarak bilgiler bu şekilde. Aracın biraz donanımlarından bahsedelim. Aracımız şu anda Comfort Line olan orta donanım paketli Passat'ın sunmuş olduğu versiyon. Şimdi Comfort Line'da bize neler sunuyor? Trendline'ı çok boş. Öncelikle onu belirteyim. Hani şu ortada görmüş olduğunuz ekranda Trendline donanım paketinde sunulmuyor. Şimdi Comfort Line'da aracın iç dizaynına zaten baktığımız zaman genel olarak alışkın olduğumuz hani direksiyonu, göstergeleri, hani kontrol panelleri, şa-, e, vitesi, alışkın olduğumuz bir Volkswagen tasarımı bulunuyor. Yani göze yabancı gelmiyor ve sade bir şıklık var. Araçta görüntü itibariyle bu sadeliği sundu, sunarken bize donanım olarak da, e, sade, Comfort Line donanım paketinde yeterli, hani ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek sabit özellikleri sunmuş. Nedir bunlar? Far sensörü, yağmur sensörü, dijital klima, hız sabitleme, hız limitleme, ondan sonra Işıklı, soğutmalı bir torpido. Hani bu tarz temel ihtiyaçları karşılayabilecek özellikler sunulmuş. Ancak tabii daha lükse kaçayım, daha fazla özellik, donanım arıyorum diyorsanız Highline donanım paketleri hitap edecektir sizlere. Ancak aradaki fiyat farkı e, ciddi oranda yükseliyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Donanım olarak araç bu şekilde. Şöyle yokuştayken bir hızlanmasına bakalım. Aracı üçüncü vitese aldı. Şu an dip gaz. Arkadaşlar araç ağır bir araç. Hani bir dört T S I alışkın olduğumuz bir motor ancak hani daha önce hiç kullanmamış olanlar, bilgi sahibi olmayanlar vardır. Ya bu motor bu aracı gayet güzel yürütüyor. Performans olarak en ufak bir sıkıntı yaşamayacağınız bir seçenek bu. Şu an dördüncü viteste tatlı bir yokuş tırmanıyoruz. Ve hızımız yani ufak ufak artıyor. Herhangi bir hızdan düşme veya vites düşürme isteği şu an araçta bulunmuyor. Şu an göstergede belli oluyordur. Ee, bir arıza ışığımız yanıyor. Bunun sebebi şu an araçta led sisler, led farlar bulunuyor. Normalde bunlar sarı halojen olarak sunuluyor. Arkadaşlar bu araçlar V A G grubu genel olarak hani bu tarz durumları sevmiyor. En ufak bir araçla oynamaya kalktığınız zaman muhakkak bir yerinde bir arıza lambası veya başka bir problemle karşılaşabiliyorsunuz. Ee, ha, tabii ki bunlar çok önemli bir arıza lambası mı? Değil. Ha, ama benim hoşuma gitmiyor şahsen orada hani öyle bir arıza lambası yanması. Ha, dışında görüntü itibariyle evet çok güzel bir hava katıyor. Hatta bunlar yine yazılımlarla e, silinebilen, kaldırılabilen şeyler. Aracımızın arıza ışığı yakmasının sebebi de bundan dolayı.
Peki Emirhan, yakıt sence nasıl? Yakıt tüketimi bu aracın?
Şimdi bu aracın e, aynı motor, aynı şanzımanlı versiyonunu e, Jetta modelinde biz kendi şahsi aracımız olarak da kullandık. Yani sakin kullanımda tamam, benzinliğe göre normal değerler sunuyor. Yani düşük diyemeyeceğim. Normal olması gerektiği gibi ama yüklendiğiniz an araç gerçekten yakıt sarfiyatları on litrenin üstüne rahatlıkla çıkıyor. Hani çift haneleri çok kolay görebiliyorsunuz. Ha, ekonomik bir sürüşte ise normal benzinli bir motorun olması gerektiği gibi değerleri yedi litre, sekiz litre şehir içlerinde bu seviyelerde dolaşabilirsiniz. Şehir dışında da en fazla düşeceği beş buçuk, altı, altı buçuk kullanım şartlarınıza, yol durumuna göre bu şekilde olacaktır.
Koltuk rahatlığı konusunda ne diyorsun?
Şimdi aracın koltukları, sürüş pozisyonu, öncelikle şunu söyleyeyim. Sürüş pozisyonu aracın aşağıda. Hani biraz daha yere yakın oturma pozisyonu var. Ee, koltuk rahatlığı güzel, yeterli seviyede. Yani ortalamanın bir tık üstü diyebilirim. Ee, koltuk minderi, hani sırt dayadığınız alan, buraların genişliği gayet güzel. Hani rahatlıkla koltuğa sığıyorsun. En, en ufak bir yani sıkışma bir şey hissetmiyorsunuz. Koltukların yanındaki yanal destekler de sizi çok iyi sarıyor. Birazdan zaten virajlarda da göreceğiz. En ufak bir savrulma, yana yatma, hiçbir şey e, yaşamıyorsunuz. Şöyle birazdan yol müsaitse bir direksiyon tepkilerine bakalım. Hızımızı biraz düşürdük. Yani biraz e, şöyle söyleyeyim. Bir yarım saniye kadar bana sorarsanız bir gecikme mevcut. Zaten e, Volkswagen grubunda bu direksiyon yapısı hani muhakkak herhangi bir modelini kullanan arkadaşımız vardır. Çok hissiyatlı, çok aşırı net direksiyonlar değil bunlar. Tamamen konfora odaklı, hani sakin kullanım için yapılmış bir direksiyon modeli. Yani sadece direksiyonda ben tasarımını beğeniyorum. Ele oturumu güzel. Ama netlik konusunda ufaktan da olsa bir gecikme bulunuyor.
Kötü bir yola girdik. Süspansiyonlar nasıl hissettiriyor?
Arkadaşlar aracın yapısı genel olarak yumuşak bir yapısı var aracın. Hani D segmenti bir otomobil kullanıyoruz şu anda. Yani çoğu rakibine göre darbeleri sönümlemesi daha iyi. Ancak şu an aracın altında kışlık lastikler var. Hani bunlar da bir tık konforu etkiliyor. Yazlık lastiğe göre hani şunu söyleyeyim, bu araç normalde daha yumuşak bir araç. Yolda serbest. Şimdi şöyle yokuşta biraz saralım. Gerçekten çok seri. Vites geçişleri de şuna değineyim. Ee, kemikli bir yapısı var vitesin. Hani bu da vites geçirirken hani ufak bir dokunduğunuz zaman kendi kendine gidiyor, yani onu belirteyim. Güzel. Şu an virajlı dik bir yokuştan çıkıyoruz. Dördüncü vitesteyiz. Biraz gaz kestik. Tekrardan dördüncü viteste gaza oturdum. Araç hiç zorlanmadan rahat bir şekilde yürüyor. Hani sunduğu torku içeride size güzel bir şekilde hissettiriyor. Bunu belirteyim.
Şöyle altıncı vitese alalım. Aracın biraz devir aralıklarından bahsedeyim. Şu an yüz kırk kilometre hızla gidiyoruz. Aracımız tam üç bin devirde yüz kırk iki, yüz kırk dört, yüz kırk beş bu aralıklarda ilerliyor. Düz bir yoldayız şu anda. Ee, vites aralıkları, devir aralıkları bunlar da güzel. E, tabii bu altıncı vites uzun yollarda, uzun seyahatlerde yakıt sarfiyatı olarak daha ekonomik bir sürüş sunuyor sizlere. Arkadaşlar hava yağmurlu, yerler ıslak. Şu an biraz daha durdu yağış ama yani bu havalarda çok fazla zorlamak istemiyoruz aracı. Şu an tatlı bir viraj dönüyoruz. Rahat bir şekilde döndük. Şu an aracın içinde yüz yetmiş kilometre hızla gidiyoruz. Hani aracın içinde öyle hani yüksek süratlerde gidiyorum, rüzgardan savruluyorum bu şekilde diyebileceğiniz bir durum yok ve haliyle D segmenti ağır da bir otomobil. Hani yüksek hızlarda dahi gayet konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz.
Ben şunu fark ettim. Şunu da ekleyeyim burada. iki bin on sekiz model Passat'ta sürdük bu kanalda. iki bin on sekiz Passat'ta bu kilometre, bu hızlarda, yüz yetmiş kilometre hızlarda daha az bir e, ses, rüzgar sesi içeriye alıyordu.
Evet, yalıtım konusunda e, B sekizlerde bir iyileştirme yaptıkları şu an buradan anlaşılıyor. Ya rüzgar sesi artık bu hızlarda biraz daha uğuldamaya başlıyor. Şu şekilde. Bu hızlardayken hani herhangi bir rüzgar sesinden, yol sesinden, motor sesinden rahatsız olacağınız bir durum bulunmuyor. Ee, aracın tatlı bir motor sesi var. Bunu içeriye çok fazla vermiyor ancak dört bin, beş bin bu devirlerden sonra içeride hissediyorsunuz ancak rahatsız edici derecede değil bir. İkincisi ise hani bir keyif veriyor. Sürüşe bir zevk kattığını söyleyebilirim. Güzel bir e, tınısı var yani motorun. Hani ben zaten bu bir dört T S I'ların çalışma prensibini olsun, sesini olsun çok beğeniyorum. Ya şu an örneğin hani yüz kırk kilometre hızla gidiyoruz ancak ya sanki bir seksenle doksanla ilerliyor gibi bir hissiyat veriyor içeriye araç.
Tabii B sınıfı veya C sınıfı araçlara bakarak da çok ya bir, birkaç gömlekten fazla üstün. Yani o araçlara bakarak da zaten Passat, ya Volkswagen bu konfor konusunda diğer e, araç markalarına bakarak da önde gidiyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Tabii e, benim Volkswagen'de V A G grubunda genel olarak eleştirdiğim konu donanım olarak biraz daha e, bol davransalar, eli bol davransalar daha güzel olabilirmiş. Çünkü hani şu arada virajı bir değerlendirelim bu esnada.
Önümüze araç çıktı. Biraz frene basmak durumunda kaldık. Araç ne derseniz onu yapıyor. Yani hani sürüş esnasında herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Donanımdan bahsediyordum. Hani genel olarak Volkswagen sade şık otomobiller üretiyor. Özellikle bu orta donanım paketlerinde veya boş paketlerde. Ancak hani aracın fiyatını biraz göz önünde bulundurduğumuz zaman ben açıkçası biraz daha donanım konusunda eli bol davranılsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum ki Passat B sekize geçildiği zaman yeni kasasında donanımdan daha da kısıldı. Şimdi bunun Passat B altılar var bir önceki kasa ki bence en efsane Passat kasaları. Bunlarda Trendline'ı dahi alsan şu anda saydığım çoğu özellik o aracın en boş paketinde bulunuyor. Günden güne e, bunlarda kısmalar oluyor. Bunun nedeni
Kısmasının sebebi de opsiyon olarak getiriyor. Yani ekstra para, cebinizden para almaya çalışıyor V A G grubu. Bir de Türkiye'de de bunun üstüne ekstra ekstra Doğuş Oto gidiyor.
şöyle, şöyle birazdan yolumuz müsait olduğu zaman bir sıfır yüzüne bakalım. Şu an dip yüz. Arkadaşlar motor inanılmaz seri. Kasayı çok güzel taşıyor. Bu aracı alırsanız, almayı düşünüyorsanız performans olarak en ufak bir şüpheniz olmadan tercih edebilirsiniz. Sadece e, performanslı kullanımlarda özellikle söyleyeyim, yakıtı biraz sizleri üzebilir. E, şimdi ilanlarda falan denk geliyorum. Bu araçlara L P G taktıranlar olmuş. Hala daha oluyor. Ancak hani ufak bir kesim L P G'yi tercih ediyor bu araçlarda. Ben verimli olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu aracı kullanmış, e, bu motoru kullanmış birisi olarak da söyleyebilirim. Bu araçlarda L P G verimliliği çok düşük ve motorun performansını da hani o turbonun verdiği güzel hissiyatı da yok ettiğini düşünüyorum. O yüzden biraz yakıtını göz önünde bulundurup performanslı kullanımda olsun, normal sakin kullanımda, aile kullanımında olsun rahatlıkla tercih edilebilecek bir araç. Ha, biraz daha üst bütçelere çıkıp dizel motorunu eğer tercih ederseniz Dizel motorunda performans olarak da güzel ve, e, yakıt tüketimi olarak da güzel. Zaten geçtiğimiz haftalarda bir Audi A üç videosu çekmiştik. O da bir altı T D I ve otomatik şanzımanlı bir araçtı. Ee, bu kasa Passat'larda da kullanılan motor şanzıman ikilisi aynı. Onda sadece bundaki D S G olarak adlandırdığımız şanzıman, onlar da S-Tronic olarak adlandırılıyor. Yani çalışma prensibi, aracın yürürü, her şey aynı. Ee, bu aracın T D I motorlu olanını merak edenler hani Audi videomuzda seyredebilirler. Araç genel olarak bu şekildeydi. Bu aracın rakiplerine baktığımız zaman Opel Insignia, Ford Mondeo, hani en büyük rakipleri bunlar. Ancak, e, Passat açık ara bu kasasında da olsun, bir üst kasasında da olsun açık ara satışında, e, ikinci el piyasasında liderliği elinde bulunduruyor. Bunun harici aracın sürüş detayları bu şekildeydi. İç detaylarından da bahsettik. Atladığımız, belirtmek istediğim bir nokta var mı Emre?
Aracın piyasasından da bahsedersen ne kadar Ocak iki bin yirmi beşte?
Aracın, aracın piyasası şu anda ya kilometresine, kazasına, boyasına göre değişiyor. Yani sekiz yüz binden bir başlıyor, bir milyon T L'ye kadar gidiyor. Ya ben açıkçası olumsuz bulduğum durum fiyatının yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığın zaman geçtiğimiz haftalarda çektiğimiz Passat B sekiz videosunda bir altı T D I, o da yedi ileri D S G şanzımanlı bir araçtı. Hani yüz bin kilometrede şu anda o araçta. Ya bin üç yüz, bin üç yüz elli, bin dört yüz, hani kaza boya durumuna göre bu aralıklarda seyredebiliyor. Şimdi kullanmış olduğumuz araç iki bin on iki. Tamam, her şeyi güzel, sürüş hissiyatı, güvenliği, her şeyle on numara bir araç olduğunu düşünüyorum. Ancak fiyatlar, e, yüksek. Şimdi bu araç on iki on üç yaşında bir milyon bandına alınabiliyor. E, iki bin on sekiz dizel otomatik bir araç. Yine aynı şekilde Passat yeni kasa bin üç yüz bandına alınabiliyor, bin üç yüz elli civarı. Yani bu noktada bir dengesizlik olduğunu düşünüyorum. Birazcık bu aracın fiyatlarının, piyasasının yüksek olduğunu düşünüyorum. Harici başka benim araçta genel olarak olumsuz bulduğum bir durum mevcut değil.
Aslında baktığın zaman zaten fiyat politikasında sadece Passat'ta değil, diğer model araçlarda da yani iki bin on modellerde işte Toyota'larda olsun, e, Honda Civic'lerde olsun falan model yılında düştüğünce fiyatta beklenen bir düşüş yaşanmıyor. Fiyat hala da yeni modele yakın oluyor. İnsanlar da e, ne kadar e, yani sallıyorum üstüne yüz bin T L koyup iki yaş üstünü falan alma durumun oluyor. Bu ikinci el piyasasındaki bu Covid'de zamanında olan enflasyonla kaynaklı hızlı yükselmeler daha hala da ben ikinci el piyasasının araçlarının oturduğunu düşünmüyorum şahsen.
Kesinlikle dediğim gibi sadece Passat özel bir durum değil. Tamamında böyle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki araç videosunda görüşmek üzere.